Herkese merhabalar. Bu videomuzda A Beautiful Mind, Türkçe'ye çevrilmiş haliyle akıl oyunlarının psikolojik olarak incelemesini yapmaya çalışacağız. Filmin ana karakteri John Nash'in şizofreni olduğu düşünülmektedir. Amerikan Psikiyatri Birliği'ne göre şizofreni, bireylerin gerçeklik algısında bozulmalarıyla karakterize edilen psikotik belirtileri içeren bir ruhsal bozukluktur. D S M beşe göre beş tanı kriteri, bunlardan en az iki veya daha fazlasının görülmesi şizofreni tanısı için yeterlidir. Bunlar sanrılar, halüsinasyonlar, olumsuz belirtiler, desorganize konuşma ve katatoni, yani bireyin bazı durumlar sırasında uzun süre kıpırdamadan kalması olarak tanımlanabilir. Filmin başında uzmanlık alanı için tez yazmaya çalışan bir lisans öğrencisiydi. Gerçekten zeki ve hırslı bir öğrenci olan Nash, aynı zamanda fazla düşünen bir yapıdaydı. Şizofreninin başlangıcının genellikle yirmili yaşlarda olduğu varsayılır. Özellikle stresli deneyimler de tetiklendiğinde ortaya çıkması daha olasıdır. John'un tez aşaması da bu durumu destekler niteliktedir. John odasında ders çalışırken birisi odasına geliyor ve kendisini John'un oda arkadaşı olarak tanıtıyordu. John onunla ilgilenmese de gördüğü kişi ısrarla onunla konuşmaya çalıştı. Daha sonrasında John bu kadar ısrar sonrasında onunla istemeyerek de olsa sohbet etmeye başladı. Sohbet koyulaştı ve bir süre sonra birlikte bir şeyler içip okulun çatısında sohbetlerine devam ettiler. John'un psikotik bir semptom olan halüsinasyonları ilk kez burada belli oluyordu. Gerçek olduğu sandığı oda arkadaşın adı Charles'tı. Özgün bir araştırma sorusu bulup tezini başarıyla tamamlayan John, üniversiteden mezun olunca öğretmen olarak çalışmaya başlamıştı. Bir gün kendisini çok sayıda beyaz önlüklü erkek içeren özel bir laboratuvarda buldu. Soğuk Savaş döneminde Amerika ve Rusya'da konuşlanmış bir ajan olduğu söylendi ve onun bir dahi olduğu vurgulandı. Parcher adında siyah şapkalı bir adam John'a özel bir ilgi gösteriyordu. Kendisine çeşitli görevler vererek kodları kırması istendi. O sırada koluna bir çip yerleştirildiğini gördü. Bu çip sayesinde ondan şifresini çözmeleri istendiği şeylerin bilgilerini depolayacaktı. Burada yine halüsinasyon belirtileri ortaya çıktığını görüyoruz. Başka bir gün John, Ruslar tarafından takip edildiğini gördü ve daha sonrasında kendisini onlarla yaşadığı bir silahlı çatışma içinde buldu. O andan itibaren paranoyak düşünceler peşini bırakmaz oldu. Evin ışıklarını kapalı tutar, en ufak bir sesle rahatsız olur, tedirgin olurdu. Bu noktada paranoid şizofreni bozukluğunun bir işareti olabilir. Eşi Alice, John'un davranışından şüphelenmeye başlamıştı ve John için psikolojik yardım talebinde bulundu. John'un hastanede tedavisine başlandı ve düzenli olarak ona verilen ilaçları almaya başladı.
Bir gün eşi onu ziyarete geldi. O görüşmede John karısına "Susmalısın, belki bizi duyuyorlardı" diye fısıldadı. Bu cümlede ise sanrılar altında kategorize edilen bir başka önemli semptomun yer aldığını görüyoruz. Kendisi bu noktada birileri tarafından dinlenildiğini düşünüyordu. Ayrıca John'un eskiden matematik profesörü olarak derginin kapak fotoğrafındaki tek kişi olmak istemesi, kendini üstün hissetmesi, kendisinin bir dahi olduğunu düşünmesi sanrılar kategorisinde incelenebilir. John'un şizofreni hastası olduğu söylendiğinde buna inanmadı ve gerçeği kabul etmek istemedi. Çünkü özel olduğunu ve Amerika'nın ajanı olduğunu düşünüyordu. Durum böyle olunca Parcher'ın vücuduna koyduğu çipi bulmak için bileklerini keserek kendine zarar vermeye başladı. John bu davranışında gerçeği reddedip ondan kaçmaya çalışıyordu. Bir gün yemekte psikiyatristine ve karısına bebek sesi duyup durmadıklarını sordu. Onlar John'a böyle bir ses duymadıklarını söylediler. Bu zamana kadar her zaman görsel halüsinasyonlar yaşayan John, işitsel halüsinasyonlar da yaşamaya başladığını gösterdi. John, zaman geçtikçe gördüklerinin gerçekçi olmadığını anlamış ve onları görmezden gelerek sosyal hayatına uyum sağlamaya çalışmıştır. Şizofreni, kronik bir psikotik bozukluktur. Bilim insanları bu bozukluğun neden oluştuğuna dair kesin bir açıklamaya sahip değillerdir. Ancak semptomları azaltmak ve bozuklukla daha yaşanabilir bir yaşam sağlamak için çeşitli ilaç tedavileri uygulanmaktadır. Örneğin bazı antipsikotik ilaçlar dopamin D iki reseptörünü bloke ederek ve halüsinasyonlar, sanrılar gibi psikotik belirtileri önlemeye çalışır. Öte yandan psikoterapi, sosyal destek, stresten ve alkolden uzak durmak da bozukluğun yönetilebilir düzeyde kalmasına yardımcı olur. Evet, bu videomuzda akıl oyunlarının baş kahramanı olan John Nash'in gösterdiği psikolojik semptomları inceledik ve şizofreni hakkında bir takım bilgiler sunduk. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.